Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle yere nasıl bıçak atılacağını göstereceğim. Bu video önceden vardı. Görüyor musunuz? Böyle bir. Şimdi ne? Şimdi böyle yaptığınızda sanırsam. Ha evet. Sıfıra getirince de atamıyorsunuz. Dur bakalım şöyle. Şimdi botlar falan var ya. Of of of. Bottan beteriz şu an. Oğlum nerede? Şimdi e, bunu böyle yapınca atabiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Sen de uyuma. Video bu kadardı arkadaşlar. E, bunu başka kanallar falan yapmış. Ben de size göstermek amacıyla yaptım. Dur şunu da alalım. C S G O ay sonu gelmeye başlayacak. Hadi. Hadi. Hayır hayır, çözeceğim çözeceğim. Allah seni kahretmesin. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Görüşmek üzere.